Günaydın.
Sen burada mıydın?
O kadar güzel uyuyordun ki kıyamadım seni uyandırmaya.
Hayatımın en güzel uykusunu uyudum.
Ben de sen uyurken seni hep böyle seyredebilmeyi diledim. Hadi kalk. Güzel bir kahvaltı yapalım. Sen daha acıkmadın mı?
<laughs> Çok acıktım.
Hadi bekliyorum. Zübeyde ablanın portakal reçeli meşhurdur Bodrum'da.
Affedersin.
Çok tatlısın. Ne oldu?
Burası o kadar güzel ki dönmek beni çok hüzünlendirdi.
Dönen kim?
Dönmeyelim.
Tamam dönmeyelim.
Emin abinin bir diyeceği vardı Çınar. Az bir gel.
Ha. Anladım. Hemen geliyorum. Tamam.
Tamam.
Ben de sana okkalı bir kahve yapayım.
Zahmet olmasın.
Ne zahmet olacak be gülüm.
Zübeyde abla, Emin abi ve siz kaç yıllık evlisiniz?
Dur bakayım. Unuttum gitti. İlk gördüğüm anda da tutuluverdiydim. Biz gecesine de samanlıkta buluştuyduk. <laughs> Ama bakma benim adam pek bir akıllıdır. Seni bana yar etmezler dedi. Ertesi gün geldi beni kaçırdı. Oh canıma değsin. İyi ki de gönlümün istediğine kaçıvermişim. <laughs> Bak tek bir kötü günümüz bile olmadı. Maşallah. Böyle fasulyenin kaynarken göbek atan suyu gibi fıkır fıkır fıkırdadım. <laughs> Bak Çınar iyi bir çocuk. Gözün senden ayırmıyor, seni seviyor. İnşallah sonunuz da bizim gibi olur.
Hoş bulduk muhtar. Tembihlediğim iş hazır mı?
Tembihlediğin iş başım gözüm üstüne Çınar Bey oğlum.
Güzel. O zaman Lale'yi daha fazla bekletmeyeyim.
Hadi bekletme gari.
Sen hiç merak etme, her şey hazır.
Eyvallah.
İşte şurada.
Ne yapıyorsunuz burada çocuklar? İyi misiniz bakalım? Lan Osman, ne kadar büyümüşsün oğlum sen?
5. sınıfa geçtim Çınar abi.
Aferin koçum benim. Söyle bakayım en büyük kim?
Cimbom.
En büyük kim?
En büyük kim? Kayserispor tabii ki Çınar abi.
<laughs> Aferin koçum benim. Ayşe sen nasılsın?
İyiyim Çınar abi.
Annen nasıl?
O da iyi.
İyi hadi bakalım köftem benim. Kusura bakma beklettim seni. Hadi gel sana sürprizim var.
Nereye?
Gel. Hadi. Böyle gel.
Açabilir miyim gözlerimi?
Daha değil. Bekle.
Evet diyerek bana dünyaları verdin. Beni çok mutlu ettin. Teşekkür ederim. Umarım sen de benim hediyemi beğenirsin. Şimdi aç gözlerini.
Burası çok, çok güzel.
Burası senin.
Çok, çok teşekkür ederim.
Burası sadece senin. Sana güzel bir düğün yaşatamadım belki ama sana çok özel bir hediye vermek istedim.
Öyle söyleme. Sen bana hayallerimdeki düğünü verdin. Bu hediye inanılmaz Çınar. Hayal bile edemezdim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Keşke hep böyle kalsak. Ama korkuyorum. İstanbul'a gidince Büyü bozulacak diye korkuyorum. Herkesten. Herkesten koruyacağız bu aşkı.
Korkma. Sana söz veriyorum, herkesten koruyacağım bu aşkı. Söz veriyorum Lalem. Ve sana emin ediyorum. Seni ölene kadar seveceğim.
Cenneti ayaklarıma getirdim.
Her yer seninle cennet. Benim için Lale Devri başlıyor. Aşkım, bir tanem.
Hep böyle kalalım Çınar. Değişmeyelim.
Merak etme, hiç değişmeyeceğiz. Sen benim kıymetlimsin. Büyüledin sen beni Lale. Evet. Evet, büyüledin sen beni.
<laughs> Masal gibi her şey. Cennette gibiyim. İyi ki çıktın karşıma.
Sen de. Sen de iyi ki çıktın karşıma. İyi ki aşık oldum sana. İyi ki karım oldun. Lalem. Seni seviyorum.
Ah, şarjım bitmiş.
Şarj dedin aklıma geldi. Ben de ne zamandır bakmadım telefonuma. Sessizdeydi. 37 cevapsız aramama.
37 mi? Bir şey olmuş olmasın sakın.
Bilmiyorum. Heh, düşmeye başladılar. Öğreniriz şimdi. Alo, Mert ne haber?
Haberler sende. Tebrikler, evlenmişsin.
Sen nereden duydun?
Yapma Çınar. Gazeteleri görmedin mi? Sizinkilere büyük sürpriz olmuş. İkbal Hanım teyze yataklara düşmüş.
Ne?
Çok merak ediyorlar seni. Bir ara istersen.
Tamam, ararım şimdi.
Ne oldu?
Arayan Mert de en yakın arkadaşımdır benim. Evlendiğimiz duyulmuş.
Ne? Nereden öğrenmişler?
Bilmiyorum, gazeteler yazdı dedi bana Mert. Şimdi amcamı arayayım. Ne olmuş ne bitmiş öğrenirim şimdi.
Bir saniye.
Efendim.
Ali amca, nasılsın?
Nasıl olalım Çınar? Evlendiğini duyduk, kırıldık sana. Oldu mu şimdi bu böyle?
Üzüldüm şimdi. Bizden duymanızı isterdim. Olmadı böyle gazetelerden öğrenmeniz.
Dönelim Çınar.
Amca, gelinizi duydun. Dönelim diyor. İstanbul'da görüşürüz.
<laughs> Sizinkileri bilmem ama benim annem kesin çıldırmıştır.
Hepsinin gönlünü alırız İstanbul'a dönünce. Hem benim annem şimdiden başlamıştır gelin karşılama törenlerine. Sen merak etme. Her şey çok güzel olacak. İnan bana.
Alo Çınar.
Efendim?
Ben Yeşim Taşkıran.
Ha, merhaba eşim.
Haberleri duydum. Lale'ye ulaşamayınca merak ettim. Arkadaşlardan buldurdum numaranı.
İstanbul'dayız biz. Döndük. Lale'yi vereyim mi? İster misin?
Eğer döndüyseniz buradaysanız gerek yok. Lale arar nasılsa beni.
Peki. Görüşmek üzere. Selamlar.
Görüşürüz.
Ne diyor?
Hiç. Seni merak etmiş. Tamam İbrahim, sen kal. İşte geldik. Burası. Neyin var Lale?
Hiç. Heyecanlandım biraz. Belki de korktum.
Korkuyor musun? Gelin olarak geliyorsun sen bu yalıya. Benim gelinim olarak geliyorsun. İnan bana çok mutlu günlerimiz olacak burada.
Yavaşla biraz. Dur.
Anne.
Gidelim.
Çınar, telefonunu alabilir miyim?
Tabii.
Alo.
Anne.
Sen ne yaptığını sanıyorsun Lale? Bizimle ilgisi olmayan insanlarla böyle sorgusuz sualsiz evlenmek de neyin nesi?
Anne lütfen, lütfen dinle beni.
Neden? Hayatın hatasını yaptığının farkında mısın? Cehennemin kapısında duruyorsun Lale. Onlarla birlikte yaşaman imkansız.
Ama lütfen.
Geldiler. Geldiler. Yusuf sen odana.
Ya gelini görseydin bari.
Gelen bizim bildiğimiz türden bir gelin değil oğlum. Öyle olsa oturur tanışırdın.
Anne, senin düşüncelerin benim için çok önemli. Seni seviyorum. Çünkü sen benim annemsin. Görüşürüz anneciğim.
Şimdi kızı geldi, 2 gün sonra da anası gelir.
Hadi geçelim.
Buyurun.
Hoş geldiniz Çınar.
Hoş bulduk amca.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Size gelininizi getirdim. Lale'yi. Anne, elini öpmeye geldik.
Evlenmek için rızamı almayana elimi vermem ben.
Küsme hemen. Evlen diyordun, evlendim işte.
Kiminle evlendin Çınar? Ben magazinlerden öte tanıyor muyum küçük hanım?
Anne. Lütfen.
Biz oturalım Çınar. Şöyle geçin. Annen yerden göğe haklı. Sana çok kırıldı.
Çınar, nasıl geçti Bodrum?
Güzel. Ama daha çok yelken bastık. Denizdeydik anlayacağın.
Deniz ortasında evlendiyseniz nikahınız sayılmaz bak.
Nikahımız her daim sayılacak. Lale benim karım. Ve hep öyle kalacak. Siz de bunu böyle bilin lütfen.
Bizim bilemediğimiz şey bu işi neden gizli saklı yaptığınız. Neyiz biz? Bostan korkuluğu mu?
Sana ne kadar değer verdiğimi bilirsin amca. Mekanı cennet olsun. Seni rahmetli babam kadar severim. Hatta söylemişimdir. Kimi zaman kendimi sana rahmetliden daha yakın hissetmişimdir.
Belli. Bize verdiğin değer, kıymet belli oldu Çınar.
Anlıyorum. Kırılmış, üzülmüşsünüz. Buraya gönlünüzü almaya geldik.
Evlenirken rızamızı almayan gönlümüzü nasıl alacakmış ki?
Gelininizin yanında bunu size yakıştıramıyorum amca. Bu ailenin bilgesi, sağduyusu siz değil misiniz?
Amcan haklı Çınar.
Sizin yalı biraz ilerideydi galiba, değil mi?
Hı, evet. Aynı yakadayız.
Birçok zaman tekneyle geçmişimdir sizin yalının önünden. Ama orada senin gibi bir prensesin yaşadığını bilmezdim. Dediğim gibi her şey çok ani gelişti. Gazetecilerin kokuyu aldığını bilseydim daha önceden arar haber verirdim size.
Ne fark edecekti ki?
Yanlış anlaşılmasın. Senin yapacağın bir evlilikte müessir olacak değildik. Ama...
Aması maması yok bu işin. Evlilik ne aşka benzer ne meşke. İnsanlar bu yüzden yanılırlar. Aşık olan aşık kalır. Aşkıyla kalır. Sevdiğiyle el içine çıkmak isteyen evlenir. Soyunu sopunu sürdürmek isteyen evlenir. Eğer evleniyorsan her şeyi kaidesine, kuralına uygun yaparsın. Böyle değil.
Yeter! Sizden icazet almaya gelmedim ben. Aşık oldum, sevdim, evlendim. O kadar. Buraya sizle karımı tanıştırmaya geldim. Ama yazık. Buna layık olamadınız. Lale benim karım. O benim diğer yarım. Eğer evlilik ne demek biliyorsanız, bunun da ne demek olduğunu bilirsiniz.
Nereye?
Karımı bu şekilde karşılayanlarla aynı çatı altında oturtacağımı mı sanıyorsunuz? Gidiyoruz biz.
Gitti. Çınar'ım gitti. Necip Bey. Necip Bey bir şey yap, Çınar'ım gitti. Gitti Necip Bey, Çınar'ım gitti. Gitti. Gitti.
Benim sevgim herkese, her şeye yeter Lalem. Önemli olan biziz. Sen ve ben.
Biliyorum. Ben sadece bütün bu olanlardan dolayı üzgünüm. Hatta kendimi biraz suçlu hissediyorum.
Sakın, sakın kendini suçlu hissetme. Dünya bir yana, sen bir yana.
Kapıları çarpıp çıktın Çınar. Böyle olmamalıydı. Kızgınlıklarını anlayışla karşılaman gerekir.
Yüzünü güneşe dönmekten korkan Lalemsin benim. Boyun eğme hemen. Bırak ikimiz adına da savaşayım onlarla. Hadi.